Aleyküm arkadaşlar. Yine Ergani'ye geldik. Serdar Uslu kardeşimizin yanına geldik. Tabi buraya gelmeden gittik, bizim sanayici var. Onun kardeşi daha önce Selahaddin'in yanına gittik. O göğe bakanlar vardı, güneşe bakanlar vardı. O güneşe bakanların devamını Selahaddin kardeşimizden de aldık. Şarjımız azdı, orada çekim yapamadık. O kuşlarımız da şu an arabadadır. Biraz daha geldik. Serdar kardeşimin yanında perdelerinden kaç takım perdeli sağ olsun yavrularından aldık.
Saçla ayırdık.
Damızlıkları zaten damızlıklarıdır. Sevgi göz bebekleridir. Bir takım, iki takım damızlıktır, gerisi yavrudur. Alan kendine bu yavruları da uçursun. Bu perdeli kuşlarda çok güzel muazzam oyun kuşları da vardır. Sayfadan da görüp bakabilirler.
Ulan işi var, işi var biraz sonra.
Serdar Baba. Elə o yavrular renkleri birbirlerine tekidir.
Abi.
Yavrularından bana ver. Ben akşam karıştırmamak adına.
Abi zaten daha önce bu Irak çıplaklarından perdeli sen vermiştin bir büyüklerini.
Evet.
Hatırlarsan.
Evet.
Zaten bunlar hepsi yavruydu.
Bunlar Irak çıplağı. Hem çıplak hem perdeli.
Hem perdeli hem çıplak. Orijinal yani, kırılmamış ha.
Orijinal kırılmamışlar.
Ha, götürsünler uçursunlar abi. Şimdi benim vaktim yok zaten, uçuramam.
Evet.
Anlatabildim abi. Bunun bir tarafını daha önce ben uçurmuştum. Bol taklalıdırlar. Biliyorsun.
Evet.
Yine de kuş çoktur görürsen abi. Damda da var kümesler, diğer aşağıda da yedi tane kümesler.
Burası da böyle ayrı bir kümes.
Yedi tane kümestir maşallah.
Şey uçuramadığımızdan dolayı götürsünler uçursunlar. Bir de benden çok isteyler. Çok insan da biliyor ben perdeli vermiyorum. Ali size Emin abiden alın. Emin abi benim için değerli bir abidir. O da olmasa zaten vermiyor.
Allah razı olsun.
Abla bir takım perdeli yer açıklağı.
Allah razı olsun. Emeğine sağlık olsun kardeşim. Böyle bir takım Irak çıplağı arkadaşlar. Hem perdeli hem çıplak.
Abla bir çift kenküllü full perde.
Maşallah.
He,
Miski benekli, full perdeli.
he, full. Bu renkte ama kimse eline düşmez.
Hem takalı.
Ya şimdi millet bizden Emin abi çok soruyor. Bu kuşlar ne yapar, ne eder? Şimdi bu kuşlar kanına mesela kuşlarına nefes vermek için özellikle kan katması, artı takla oranı yerine mesela boş konmama bu kuşlarda kesinlikle yoktur.
Evet. Hala.
He, alsınlar kendi kuşlarına kırdı mı tabi gidip böyle telden alıp kuşa kırmasınlar.
Tabii.
Bildiği kuşa kırsınlar, bak görsünler ne biçim kuş çıkıyor.
Hala.
Ben kırmışım, bak o da damda bir tane var. Vallahi ben 10 bin de verseler vermeyeyim.
Hala.
He, bu kuşlar da yani verilmeyecek kuşlardır. Kim aldıysa da hayrını görsün. İster uçursunlar ister damızlığa ayırsınlar. Zaten alan uçurmaz kıymaz bu kuşlara.
Değil.
He.
Maşallah.
Bir de yılların emeği var hep bu kuşlarda.
Hala kardeşim.
Hepsi de he.
Bu iki takım.
Zaten bunlar ikisi de erkektir abi. O kenkülilerin büyüğüdür o.
Evet. Kenküllerin büyüğüdür.
Evet. Büyüğüdür.
Bunlar ikisi erkek çıkmış arkadaşlar.
Evet. Kime erkek lazımsa bunları da alsın. Full'dir. Hepsi full'dir.
İsteyen kendine kuşuna da eşleyebilir.
Evet. Zaten bunun yavrusu da var.
Erkek ihtiyacı olanlar kendilerine kaçırmasınlar.
Maşallah renge bak hele.
Zaten bu da o erkeğin yavrusudur. Dişi tanesidir.
Az önceki erkeğin yavrusu dişi tanesi.
Evet. Abi ikisini de eş yapabilirler.
Bunlar aynı kan.
Evet.
Bu ikisi böyle bir takım.
Hem kenkilli hem puli rapi.
Full perdeli.
Zaten bunlar da erkeğidir. Nereden baksan 6-7 yaşındadır. Belki fazladır.
Maşallah.
Evet.
Canavar gibi bir takım.
Allah ısrar etsin.
Allah ısrar etsin abi.
Erkeğidir.
Kart damızlık bir takım.
Evet.
Güzel bir takım.
Ve bunların altında kenkülü, o kenkülü var ya.
Evet.
Hani bir erkek biberi de gramiski.
Evet.
Bunların yavrusudur.
Evet. Öyle mi?
He vallahi billah. Artı iki kenkülü de bunların yavrusudur. Ha bu kuşlar da en son yavrularıdır. Emin abi bak bu tut bunu.
Evet.
Hani bu iki, bunlar da bak ufaktan kenkül vermiş.
Evet.
He.
Altından kenkülü de düşer, düz de düşer.
He, bazen düşüyor.
Altlarında kenkülü de çalışıyor.
He. En son yavrular bunları almışım zaten.
Helal.
He.
Helal kardeşim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Serdar Uslu kardeşimizin emeğine sağlık olsun.
Abi böyle bir çift tam. Full. Zaten hepsi yavrudur. Uçursunlar kendilerine denesinler abi.
Alan kendine
Tam böyle uçurmalı.
He. İşte biz ne kadar konuşsak yanlış yok abi. Uçurup görsünler.
Uçuran gören bir daha vazgeçmez.
He, ben kendim he.
Sürekli Serdar Uslu arkadaşımızı arayacaklar.
Ya ben kendim bu kuşları bırak havaya abi, ben yerde daha çok seviyorum. Niye seviyorum? Artık uçura uçura bıkmışız abi. Anlatabiliyor sen? Bir de Gökdoğan buradadır.
Evet.
Kuş uçuramıyor abi. Anlatabiliyor sen? Değerli kuştur abi. Biz burada bu kuşları bedava veriyoruz.
Evet.
Vallahi billahi biz Irak'ta bu paraların 3 mislini veriyor, kuş getiriyor.
Doğrudur valla.
He, bak ben bir erkeğe
getirme parası.
Doğrudur.
göstereyim.
Ben dernekte görüyorum.
Bir erkeğe göstereyim abi. Şimdi
Fıstık. Sen Serdar'ın prensesisin.
bu erkeği. Festival ayın 29'uydu ya abi.
Evet.
Ha. İyice baksana bu erkeği ben Mardin'de Geçen ayın 29'unda Mayıs'ta abi 2 milyar para almışım. Bizden de isteyiler hadi abi perdeli diyor tamam. Diyor abi 500 verek 700 verek. Bak biz 2000 3000 kuşa veriyor.
Bir tane erkeği.
Hiçbir taklasını da sormamışım abi. Ne yapar ne eder. Sırf keyfim için almışım. Sırf rengi için, kenkülü için.
Ne? Hala kardeşim.
Sahibi de zaten YouTube'da beni görse altına yorum yapar der ben vermişim. Gerçektir. Hani bizde hikaye yok.
Doğrudur.
Abi 2000'e o da hatıra hesabıyla.
Aynı öyledir iki gözü.
Çok istedim vermedi. Ayağına kadar gittim kırmadı beni verdi.
Helal. Emeğine sağlık olsun.
Ne?
Onlar da son yavrular.
Ha, bunlar da zaten son yavrulardır.
Irak çıplakları.
Seni de çekeyim.
Biraz çıplağıdır.
Çek çek elini. Çek o prensesi aynen.
Tamam abi. Kim alıysa hayrını görsün. Abi uçsunlar kendi gözüyle görsün. Zaten herkesin göz kararı farklıdır.
Aynen.
Biz burada yok 15 metre, adam orada diye 50 metre.
Öyledir.
En kısa ve özü bu kuşlar yani en kötüsü 10 metre oynuyor abi.
Öyledir bizim.
Biz diyemiyoruz öyle yok 100 metre gidiyor 80 metre gidiyor yok böyle yapıyor öyle yapıyor şöyle yapıyor yoktur. Zaten verdiği paralar nedir Emin abi? Biz 2000 lira veriyor daha taklasını sormamış o.
Aynı öyledir.
Ayıp olması adam 300 500 1 milyar veriyor ahiretini öğrenmeye çalışıyor. Valla öyle bir dünya da yoktur.
Aynen. Aynı öyledir kardeşim. Emeğine sağlık.
Kim alıysa hayrını görsün desin ben kuş almışım.
Yayını kapatayım. Bunlar zaten bu akşam. Bir de ayrı
Tüm camiaya selam olsun.
Vallahi billahi Emin abi sırf boş gitmemesi için vermişim.
çekemediğimiz şarjdan dolayı kümeslerimiz var. Allah razı olsun abi.
Allah razı olsun.
Zaten beni bilen bili bir ton insan Facebook'ta da yazıyor saatlik mı cevap vermiyor.
Tüm eşe dosta selamlar olsun.
Kim de alıysa hayrını görsün.
Akşam bizi takipte kalsınlar.
Benim ihtiyacım yok kuşa.
Eyvallah.
Benim 200 tane yakın var zaten. Emin abi görüyor. Kendisi hepsi perdeliydi.
Aynen. Burası sadece iki kümestir. 7 tane kümesi var.
Ayrıca de 5 tane kümesi daha var abi.
Aynen. 7 tane kümesi var Serdar'ın.
Damda da var.
Öyle.
Serdar abi çok teşekkür ettik.
Bir şey değil ya sizin değeriniz var.
Emeğine sağlık abi. Allah razı olsun.
Kendinize iyi bakın.